Evet, hemen Başarsoft CEO'su ve YASAD Başkan Vekiline döneceğim ben. Alim Küçükpehlivan. Merhabalar Alim Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi tabii bilindiği gibi mal ihracatı, hizmet ihracatı genel olarak 2022 senesine baktığımızda fena bir yıl geçmedi. Ancak gelinen noktada mevcut durumda resesyon beklentileri veya dünyadaki istihdam piyasası veyahut mevcut durumda bölgemizde yaşananlar ve bu gelişmeler biraz resesyon ihtimalini de arttırırken tamamında. Şimdi ihracat, yazılım ihracatı konusuna ben biraz girmek istiyorum. Burası çok yüksek öncelikli ve yüksek katma değeri olan bir ihracat modeli ya da birimi diyelim. Nedir şimdi burada Türkiye'nin durumu, konumu? 2022, 2021 ve 2020'ye şöyle bir baktığımızda Alim Bey.
Evet, 2020 pandemide herkesin tahmin ettiğinin aksine yazılım büyüdü. Neden? Çünkü bir yazılımı satmak için gümrükleri geçmenize, seyahat etmenize gerek kalmayabiliyor. Yani bir tuşa bastığınızda Kanada'daki bir kullanıcı o yazılımı kullanmaya başlayabiliyor. Dolayısıyla pandemi bu konuda bir ters etki yaratmaktan çok pozitif bir kaldıraç sağladı yazılım sektörüne. Özellikle evde kapanma süreci oyun sektörüne çok yaradı ve Türkiye çok ciddi bir atılım yaparak Avrupa'daki ve dünya üzerindeki oyun piyasasında ilk onun arasına girdi ve çok hızlı büyüyen bir grafik çizdi. Hatta geçen yıl oyun sektörü yaklaşık 2 milyar dolar ihracat yaptı. Dolayısıyla yazılım sektörü aslında son gelişmelerden etkilenmeden büyümeye devam ediyor.
Pekala, bunu daha nasıl dünyada yarışır hale getirebiliriz? Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de mühendisler, yazılımcılar gerçekten de Hindistan'la Çin'le yarışabilecek düzeyde kafalara sahip ya da eğitimlere sahip veya ilgiye sahip. Dolayısıyla bu taraf biraz eksik olduğu hep söyleniyor.
Evet.
Bu bütün sene konuştuk. Ama büyük de kayıp tabii. Bu iki hadiseyi birbirine birleştirirsek ne yapmak gerekiyor? Ülkemizin yazılım tarafında daha fazla buraya getiri sağlaması ve yazılımcı istihdamını Türkiye'ye çekebilmesi adına. Zor bir soru biliyorum, farkındayım. Ama evet, ama bir problem var yani orada.
<laughs> Birkaç boyutu var.
Hep konuşuyoruz sizlerle.
Birkaç boyutu var.
Birincisi potansiyeli çok büyük bir iş. Yani şöyle söyleyeyim, biliyoruz ki ihracat ve ithalat dengemiz hep ithalat yönünde daha fazla. Ama yazılımda yapılan her artış ithalatta bir artış yaratmadan yapılan bir ihracat artışı. Dolayısıyla cari açığın kapatılmasında bütün hizmet sektörleri olduğu gibi yazılımın burada daha da fazla. Yani bir oteli ısıtmak zorunda değilsiniz, bir uçağı uçurmak zorunda değilsiniz. Diğer hizmet sektörlerinde bu tür ekonomik girdileri tüketme ihtiyacınız var ki bunlarda da ithal girdileriniz var ama yazılımda böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu gözle baktığımızda yazılım çok stratejik bir sektör. Fakat dezavantajlarımız oldu. Pandemi iyi geçti ama pandemiden sonra bir gördük ki yazılımcılar aslında oturdukları yerden dijital göç edebiliyorlar. Ne demek bu? Yani artık bir pasaportla gümrükten geçmeden de Almanya'daki, Amerika'daki bir şirkete çalışabilir hale geliyor çalışanlar. Dolayısıyla yazılım sektörümüz burada acayip bir zor dalgayla güç kaybı yaşadı. Ne oldu? İyi beyinlerimiz, iyi çalışanlarımız çok hızlı bir şekilde saf değiştirdiler. Tabii ki onlar için iyi bir şey, birey anlamında bir şey demiyoruz. Fakat ürettikleri değer artık bir Alman etiketiyle yazılım piyasasına çıkıyor ve bir kişinin yazdığını o Alman 5 kere, 100 kere satıyor. Dolayısıyla bizim bu döngüden kurtulabiliyor olmamız lazım. Bunun önünde bazı engellerimiz var. Bunun için bakanlıklarla ciddi görüşmelerimiz devam ediyor. İyi de dinliyorlar ve tedbirler de alınıyor. Burada bazı sıkıntılarımız var. Nedir? Mesela biz yabancı bir yazılımcıyı istihdam edemiyoruz. Çok zor. Yani buradan üniversitelerimizden mezun olsa bile hemen 15 gün içinde işe almazsanız o kişiyi kaybedebiliyorsunuz. Böylece dış yetenekleri kullanabilme seçeneğimizi de kaybediyoruz. Yani hem kendi kaynağımızı, kaslarımızı kaybettik hem de dışarıdan istihdam yeteneğimizde bir zayıflama oldu. Üstüne üstlük kendi çalışanlarımızla ilgili de vergisel avantajlarımız da dezavantaj haline geldi. Ne oldu mesela? Şimdi Adana'da yaşayan bir yazılımcı Almanya'daki bir firmaya üretim yapabiliyor ve üstüne üstlük gelir vergisinden de muaf. Fakat biz o Adana'daki yazılımcıyı çalıştırmaya kalkarsak çok az da olsa bir vergi avantajı yaratabilmek için onu ofisimize getirmek zorundayız. Yani İstanbul'a, Ankara'ya ofise gelmek zorunda. Yani %100 olmasa bile şu an bu oran %75'te. Ama bir insanın bir yerde yaşaması %25 ile 75 ile olmuyor. Dolayısıyla bizim burada çok hızlı bir şekilde sektörün önünü açabilmek adına ihracatı da daha yukarılara çekebilmek adına birinci alınması gereken önlem bu %75 desteğinin %100'e çekilmesi ve yazılımcının ofise gelmesini zorunlu olmaktan çıkarmamız lazım. Böylece hem trafikteki, ulaşımdaki tüketimi azaltabiliriz ve daha esnek çalışan, daha üretken insanlar yaratabiliriz ve çok çekici bir alan haline geldi. Biliyorsunuz bu üniversite sınavında doktor ve tıp bölümleri düşerken yazılım bölümleri çok ciddi popüler hale geldiler. Çünkü global bir pasaport. Bunun için bunların düzeltilmesi lazım. Bu açıdan genelde başka bir sorunumuz daha var. Ben yine sorunları anlatayım da siz sonra yine sorunuzu sorun. Tüm KOBİ'lerde dövizle sözleşme yapma yasağı geldi 2018'de. Bu yasak bizleri ciddi anlamda sıkıntıya soktu. Başlarda bu kadar değildi. Fakat daha sonra daha dramatik hale geldi enflasyonun artmasıyla birlikte. Çünkü son tüketiciye ürün veren, bir satış yapan müşterimiz kendisi fiyatını %200, 300, 500, 1000, 1, 50 istediği gibi belirleyebilirken bizlerin, KOBİ'lerin o firmalarla olan iletişimindeki ticaretinde TL ile sözleşme yapma zorunluluğu geldi. Bunun tekrar acilen dolara veya dövize döndürülmesi ama o günkü cari kurdan bir dolar ödemesi yapmaya gerek kalmadan yapılabilir hale gelmesi yazılım sektörünün önünü açacak ve potansiyeline de hızlıca kavuşmasında ciddi bir destek sağlayacak diye düşünüyoruz.
Şimdi son bir dakika ama önemli bir konuydu. İnşallah bir gün stüdyoya da beklerim size. Bilişim sektörüyle otomotiv sektörü çok kol kola yürüyor. Yani otomotiv demek yazılım demek bir nevi. Şimdi daralan bir otomotiv sektörü var ama yazılım tarafında durum ne? Acaba biraz daha geleceğe yönelik tabii yazılım. Bugünden yarına bakmıyor ama buradan da bir cümle alırsam sizden.
Evet, yazılım her yerde var. Yani artık kolumuzdaki saatten evimizdeki buzdolabına kadar yazılımsız bir şey kalmayacak ama bundan en çok ve en hızlı faydalanacak sektörlerden birisi de otomotiv. Türkiye TOGG'la birlikte bu konuda bir adım atar hale geldi ve özellikle yazılımda ciddi bir yerel katkı artışı var. Dolayısıyla orada da bir potansiyel görünüyor. Son olarak ben şeyi de belirtmek isterim. E-Turquality diye yeni bir paket çıkarttı Ticaret Bakanlığı ve bu normal mal satışının dışında hizmet satışında olan firmalar için de Turquality desteklerinin verilmesini sağlar hale geliyor. Bu da önümüzdeki günlerde başlayacak ve yazılım sektöründe önünü açacak. Bu konuda da önemli bir destek aldı sektör.
Pekala, ben size çok teşekkür ediyorum. Bir gün beklerim, bunu biraz daha detaylı işleyelim. Çünkü yazılım dediğiniz gibi sizin de daha uzun soluklu yatırımların olması gereken bir sektör. Bugünden yarına resesyonu çok etkilemiyor anladığımız kadarıyla, uzun vadeli. Tekrar bekleriz sizi biz Alim Bey.
Görüşmek üzere efendim. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum size.